Selam arkadaşlar. Yeni bir işte. Biz burayı öncelerde hazırlamıştık böyle. Gördüğünüz gibi her yeri. Mutfak burası oluyor. Bayramoğlu'nda villalar. Burayı şu anda spotlarını yapıyoruz. Tek tek koyuyoruz. Şöyle göstereyim.
Buranın kablosu çıkmış mı yine?
Hayır, oraya koymadım kablo. Orada bitirdim. Oraya şey yapamadım. Orada bitirdim. Orada bitireceğim. Oradan devam edeceksin ha. Gördüğünüz gibi böyle. Bunları da takacağız inşallah. Vavyenle uğraştık. Vavyen de tamam. Şöyle göstereyim. Yanıp sönüyor. Yukarıdan da yanıp sönüyor. Fark ediyorsunuzdur. Burayı daha yapmadık. Burası banyo. Şöyle göstereyim. Dört tane spot koyduk. Evet. Osman Aga, buyurun.
Hangisi burada gel?
Buraya yeşil bağlayacaksın.
Kapa bir.
Kapıyorum. Atlamalı yapıyoruz burada şeylerimizi. Ee, üç kablo, üç bir buçuk kullanıyoruz yani anlayacağınız. Yeşil, bir yeşil bağlıyoruz, bir kahverengi bağlıyoruz. Klima da var burada. Klimayı da bağlayacağız bu akşam. Buraları bitireceğiz. Şuraya klimanın sigortasını da alırız. Burada bizim spotlarımız var. Gördüğünüz gibi. Parça parça. Oyuncular güzel bir işçilik çıkarmış burada. Yani en son şu prizlerle anteni bağlayacağız. Bu tarafa priz bağla bağlayacak mıyız Osman Usta buraya priz? Buraya es mi geçeceğiz? Sonra mı bırakalım ama spotlarını yapacağız bak. Spot yerleri açılmamış.
Yak amcam ya.
Yakayım.